Öncelikle playoff'lara doğrudan kalma başarısını gösterdiğimiz için çok mutluyuz. Ee, ve tüm oyuncuları, tüm çalışma arkadaşlarımı tebrik etmek istiyorum bu konuda. Gerçekten e, çok büyük başarı e, sağladığımızı düşünüyorum. E, şehrimiz için, takımımız için gerçekten ilk yılımızda e, neredeyse imkansızı başardık. E, ve şimdi hem doğrudan playoff'tayız, e, hem de doğrudan Avrupa Kupalarına katılma şansını elde etmiş durumdayız. E, rakibimiz de playoff'ta Efes Pilsen. E, Efes Pilsen herkesin malumu bir Euroleague takımı. E, çok geniş bir kadroları var. E, seçebilecekleri her pozisyonda e, çokça alternatifleri var. E, bu durum tabii ki bizim için zorlayıcı bir durum olacak. E, oradaki ilk maçtan iyi bir sonuç alıp o şekilde evimize dönmek istiyoruz. Yani sezon boyunca bizi çok iyi desteklediler. Artık onların da e, keyifle takımlarını e, bir Euroleague takımına karşı tekrar evlerinde e, seyretme şansı var. Eminim ki bu salon e, pazar günü saat altıda e, full bir şekilde dolacaktır ve e, onlar da son güçleriyle, e, tüm güçleriyle takımlarını destekleyeceklerdir.
Öncelikle buralara e, takım olarak geldik. Hani takım olarak oynadık. E, bütün zaferlerimizi zaten takım olarak kazandık. E, geri adım atmayacağız. Şehrimizi en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyorum. E, gayet e, motive ve e, yani iyi hissettiğimiz bir seri olacak diye düşünüyorum. E, öncelikle bildiğiniz gibi zaten ilk maçı orada oynayacağız. E, oranın e, sonucuna bağımsız olarak ikinci maç burada oynanacak. E, biz sizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız e, sahada ama e, ikinci maç için lütfen burayı dolduralım. Biz siz varken e, siz burayı doldurduğunuz zaman güçlüyüz. Bütün sezon evimizi gayet iyi koruduğumuzu düşünüyorum. Bunu da devam ettirmek istiyoruz açıkçası.